Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır başlıyor.
Sağlıklı günler diliyoruz efendim. Ekran başından izleyen tüm izleyicilerimize güzel bir gün dileyerek başlıyoruz programa. Özel Mersin Su Hastanesi sponsorluğunda Su Hayattır programındayız ve bu haftaki hekimimiz nöroloji uzmanı Doktor Engin Nakuş ve bu haftada işleyeceğimiz ve aktaracağımız konularımız periferik sinir hastalıkları ve onunla birlikte tüm detayları, aynı zamanda kas hastalıklarını ve e, miyopatiyi aktaracağız. Yani kısacası tüm detaylarla hocamız bizlerle olacak. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olasın. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizi tekrar görünce daha iyi olduk. Çünkü e, böyle ara ara da olsa aldığımız bilgiler e, bizleri de memnun ediyor, mutlu ediyor. O yüzden ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasınız.
Hocam bu hafta e, periferik sinir sistemi hastalıklarını konuşacağız ama öncelikle e, tıp dilindeki anlamının haricinde e, halkın anlayacağı kısmından önce açılımını yapalım istiyorum.
Şimdi e, bir beynimiz ve omuriliğimiz var. Bunlar zaten hepsi e, saklanmış vaziyette omurgamızın içinde ve kafatasımızın içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Bir de e, omurgamızdan ve beynimizden çıktıktan sonra vücudun e, diğer yerlerini kontrol etmek için e, yayılan sinirler var. E, bunlara biz periferik sinirler diyoruz.
Hı hı.
İşte e, atıyorum bir tat duyumuz da aynı şekilde periferik sinir oluyor. Elimizdeki bir his etme duyusu da periferik sinir oluyor. Elimizi hareket etmemizi sağlayan bir motor sinir de periferik sinir oluyor.
Evet, hepsini kapsayan bir e, temel isim olarak bunları sınırlandırabiliyoruz.
Aynen.
Peki sinir hasarını nasıl anlayabiliyoruz? E, bu bahsettiğimiz her e, durumda değişkenlik mi gösteriyor?
Şimdi sinir hasarı, e, sinirin birkaç türlü hasarlama şekli var. İşte kırmızı, kimi zaman geçici, kimi zaman kalıcı. Ama kişiler bunu e, ellerinde ya da mesela bir sinir hasarlandı, elinde bir sinir hasarlandığını farz edelim.
Hı hı.
E, karıncalanma, uyuşma, sızlama, yanma, bazen batma hissi, bazen üşüme hissi, hissizlik ya da aşırı hissetme şeklinde e, hissedebiliyorlar.
Hı hı.
Ya da işte o sinir kasa gidiyorsa e, kasın gücü azalabiliyor.
Hı hı.
Ya da e, işlevini tam net göremiyor.
Hı hı.
Başka e, şekilde kendini gösterebiliyor.
E, bu şekilde anlaşılabiliyor bunlar.
Mesela ani bir e, parmaktaki hissizlik ya da ani bir e, e, ne derler e, karıncalanma hissi.
İşte
Bunun bir e, başlangıcı ya da herhangi bir e, ihbarı olabiliyor mu bizim için?
şimdi e, bizim sinir e, sinirle ilgili problemlerimizde şikayetler genellikle ani gelişmez, çok uzun sürelerle ve yavaş yavaş gelişir.
Hı hı.
Ani geliştiği zaman işte dediğim gibi aynı sinirin biz elimizde hissediyoruz ama beyne kadar onun devamı var.
Hmm.
Yani vücudumuzdaki her periferik sinirin bir beyin merkeziyle bir teması var. Ani gelişiyorsa daha çok merkezi sebeplere yönelmemiz gerekiyor. Ee, ama çeşitli örneklerde olmuyor değil. İşte atıyorum e, ağır bir cisim kaldırdığında kişinin elinde e, bir karıncalanma başlayabiliyor ya da dirseğini bir yere çarptığında bir karıncalanma, uyuşma başlayabiliyor ya da bir kaza ile e, bu örnekleri de görüyoruz.
Evet, en çok yaşadığımız bence dirseğimizi çarpma durumumuz. <laughs> Ani bir şöyle bir kalma modu. Ee, tabii çabuk geçen bir süreç bu. Arkasından tekrar normale dönüyor. Dönmediği durumlar oluyor mu peki? Hani böyle ani bir travması?
Onlar bize geliyor. Evet, yani şimdi şöyle, e, yani uzun süre bir pozisyonda oturduğumuzda ya da elimizde fazla iş yaptığımızda elimiz zaten sıklıkla uyuşur ama bir süre sonra bunun geçtiğini hissederiz. Yani o karıncalanmanın hissetti, e, geçtiğini hissederiz. Ama eğer altına yatan bir zemin varsa, kişinin buna bir yatkınlığı varsa o eldeki uyuşma kalıcı olabiliyor. Yani tek hep uyuşma diyorum ama bunu sadece uyuşma olarak görmemek lazım. Az evvel saydığım birçok sebep işte e, karıncalanma, uyuşma, sızlama, e, işte atıyorum ağrıyı daha fazla hissetme, canınızı yakan bir şeyi daha çok can yakması ya da canınızı yakacak bir şeyin can yakmaması gibi e, durumlar, bunların hepsi bir probleme işaret ediyor.
Hmm. Hı hı. Peki böyle bir durum olduğunda ilk yapmamız gereken, bizim müdahale edebileceğimiz bir husus var mı? Bir yöntem var mı?
Yani şimdi e, eğer çok ciddi bir sebepten var, şey olmadıysa kişiler zaten bir süre bekleyerek bu geçiyor. Ama geçmediği takdirde e, diyelim ki eklemde herhangi bir problem oldu ve bundan kaynaklı bir elde uyuşma var. O zaman ağrı kesicilerle bir süre idare edebiliyorlar ya da o, o bölgeyi sararak işte ya da bileklik gibi şeyler kullanarak bunu idare edebiliyorlar ama e, geçme, daha da geçmiyor ise o zaman artık devreye biz giriyoruz.
Evet. Peki e, elde sinir sıkışıklığı nedir?
Elde sık, sinir sıkışıklığı bizim e, isimlendirdiğimiz tabirle karpal tünel sendromu şudur. El bileğimizdeki eklemler şöyle C harfi gibi elimizi aşağıdan sarmış vaziyettedir.
Hı hı.
Bunun da üstünde bir bant vardır. Yani C tıpkı bir yay gibi düşünün.
Hı hı.
Buradaki bant ve buradaki eklemlerin arasında birçok kas, tendon ve damar yapısı oluyor. Buradaki bir bası olduğu takdirde e, sinirin üzerine bu yük biniyor ve bu sefer bizim buradaki Elimize giden medyan sinir e, bu baş parmağımızdaki kasın çalışmasını sağlıyor. Yani burada elimizi kapatmakta bir güçlük yaşayabiliyoruz. Ya da şu dört parmağı e, his kusur his e, hissini alıyor. Bu durumda biz bu dört parmakta e, genelde işte az evvel anlattığım şikayetleri görüyoruz. Karıncalanıyor, uyuşuyor, bazen güçsüzleşiyor. Bazen terleme bozuklukları olabiliyor. Kişinin eli terlemeyebiliyor ya da terlemesi artabiliyor.
Hmm.
Bunların hepsi bu basıyla kaynaklı oluyor. Ee, bu daha çok zaten mesleki e, şeylerden kaynaklı. Yani elini sürekli döndürerek kullanmak zorunda olan kişiler, temizlik yapan kişiler, masa başında bilgisayar kullanan kişilerde bu sinir sıkışıklığı gelişebiliyor. Ailevi yatkınlık olabiliyor. Yani bilek zemini dar olan insanlar ellerinde daha çok e, problem olabiliyor. Yani bazı işte romatizmal sebepler, eklem rahatsızlıkları bunları tetikleyebiliyor.
Peki bu e, bahsettiğimiz e, eldeki sinir sıkışıklığının süresi e, nasıl ilerliyor?
Şimdi şöyle, e, hastalar, hastalarda genelde hafif bir uyuşma şikayeti oluyor.
Hı hı.
Gün içerisinde geçiyor ve bu zaten bunların hemen hiçbirisi hastaneye gelmiyor. Ama hastalar ne zaman ki geceleri ellerinde uyuşma şikayetiyle e, uyanmaya başladılar, uyku kaliteleri düşmeye başladı ya da gün içerisinde basit yaptıkları, sürekli yaptıkları bir şeyde sürekli ellerinde bu rahatsızlıkları hissetmeye başladılar. O zaman hastaneye başvuruyorlar. Ee, hastaneye başvurduktan sonra da biz işte bir muayene yapıyoruz. Bazen eline grafi çekebiliyoruz. Eldeki eklemlerle ilgili bir problem var. Ya da işte altında yatan romatizmal sebepler var mı diye bazen kan testleri isteyebiliyoruz. Eğer hastada aile öyküsü varsa, kendisinde bir öykü varsa şüphelendirecek. Ee, onun dışında da e, bizim elektrofizyolojik çalışmalarımız oluyor. Elde sinir sıkışıklığını burada tespit edebilmek için eline kişiye zarar vermeyecek dozda elektrik veriyoruz ve bu elektriğin buradan geçip geçmediğini ölçüyoruz.
Hmm.
Geçmediği takdirde e, o ne kadar azalmışsa, o elektriğin geçişi ne kadar azalmışsa o hastalığın o kadar şiddetli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
E, böyle bir elektrofizyolojik testler yapabiliyoruz.
Testler sonrasındaki, evet, E M G testleri sonrasındaki peki tedavi e, süreci nasıl ilerliyor?
E M G testi. Tedavi süreci eğer hastada bu şikayetler hafif ise e, bileklik takabilir, e, atel onları takabilir, e, basit ağrı kesicilerle idare edebilir ya da antidepresan türü ilaçlar var. İşte duloksetin etken maddeli, venlafaksin etken maddeli. Bunları kullanabilir ya da bizim epilepside de kullandığımız ilaçlar var. Gabapentin etken maddeli, pregabalin etken maddeli.
Hmm.
Bunları verebiliyoruz. Ee, eğer ki ilaçlarla e, fayda görmedi ya da sürekli ilaç kullanmak istiyorsa, kullanmamak istiyorsa bazen enjeksiyon tedavileri uygulanabiliyor. Kişinin işte eline kortizol enjeksiyonu yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama bunların hepsi şikayete yönelik e, durumlar.
Evet.
Bazen e, ki benim en çok önerdiğim budur, e, bir cerrahi yapılabiliyor. Eğer kişinin elinde orta şiddetli ya da ağır şiddetli bir sinir sıkışıklığı varsa Şuradan e, eli uyuşturarak e, buradaki bant esnetilerek ya da kesilerek kişinin elindeki sinir sıkışıklığı fiziksel olarak ortadan kaldırılabiliyor ve şikayetleri aynen çok hızlı çözülüyor o durumda.
Hmm, sonuç odaklı galiba bu birazcık daha. Evet, o da daha mantıklı geliyor evet şu an için. Çünkü tekrar edilebilecek bir durum. Ee,
Ameliyat olsa da bazen tekrar edebiliyor.
öyle mi?
Evet ama şöyle önüm, e, genellikle tekrar etmiyor ama iki yıl üç yıl içerisinde bazı hastalarda tekrarladığını görüyoruz.
He. Hı hı.
Çünkü sonuçta burada e, kesildikten, kesildikten sonra tekrar dikiliyor.
Hı hı.
Orada yine eklemlerle ilgili problemler düzelmediği için şikayetleri bazen tekrarlayabiliyor.
Evet. Bir de aynı zamanda şey, e, hepimiz e, <clears throat> vücudumuzu e, kullandığımız bir araba hassasiyetinde bile kullanmıyoruz açıkçası, değil mi? Bunun e, doğurmuş olduğu bir sonuçla karşılaşıyoruz.
Biz eşyalarımıza kendimizden daha iyi bakıyoruz.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Yani şu telefonumu oturduğum bir kafede unutuyorsam, aa telefonum nerede diye bir anda korkuya kapılabiliyorum ama herhalde benim bir parçam ayrılmış olsaydı ya bir şey olmaz oradan işte yenisini ayarlarız gibi bir ruha da <laughs> sahip olabilirdik. Çünkü bedenimizi gerçekten araçlarımıza gösterdiğimiz hassasiyet ya da e, diğer eşyaları e, vermiş olduğumuz hassasiyet kadar önem vermiyoruz. E, o yüzden İnsanların bu aşamada genellikle hastaların ya da hastalık öncesinde sağlıklı insanların da ne de olsa ben halledebilirim, ben güçlüyüm, bırak ben kaldırayım, ben hallederim işte gibi durumları var ve tekrar etmesinin en büyük sebebi sanırım bu. Çünkü sadece e, tıbbi tekrarı ya da tıbbi e, sonucu olmuyor değil mi?
Ya. Evet, umursamazlığın şeyi var. Yani insanlar kötü şeylerin hep başkalarının başına geldiğini, kendilerinin böyle bütün kötü olaylara bir seyirci gibi olduğu bir yanılgısı içindeler.
Evet.
Ama sonuç itibariyle e, hepimizin başına geliyor işte.
Değil mi? Peki o zaman <clears throat> bu aşamada kullandığımız bir bandımız ya da işte uyguladığımız bir tedavimiz var.
Evet.
Bu hastalar acaba evinde tenceresini, tavasını, çaydanlığını yine aynı şekilde kaldıracak mı? Buradan annelere gönderme yapıyorum öncelikle.
Onlarla onlarla onları gene yapabilirler.
Çünkü en çok annelerde saptanıyor değil mi?
Onlardan bir sorun olmuyor ama belli bir ağırlığın üzerindeki yükleri kaldırmakta ya da e, yani şöyle diyeyim, çok sürekli tekrarlayıcı hareketler.
Hı hı.
Atıyorum sürekli bir elini çevirme hareketi. Yani temizlik yapan bayanlar özellikle bu konuda çok şey oluyor.
Hı hı.
Bunlara tavsiyem şu olacak. Ellerini değiştirsinler. Yani çünkü bu tip işleri başkalarına paslayabilmek pek mümkün olmuyor. O temizlik yapılacak sonuçta. Ee, diğer el, el, elini de kullanması gerekiyor. Hep aynı elle yapmaması gerekiyor. Böyle. Onun dışında işte e, bu bunlar, aynen.
Önlem olarak. Hı hı.
Bunlar nöropatilerimiz var. Bu az evvel anlattığım karpal nöropatiydi.
Hı hı.
E, bir de e, bu el iki parmağa uyuşmaya yol açan ve bu tarafta güçsüzlüğe yol açan bir tane sinir sıkışıklığımız var ki o da genelde ya bilek seviyesinde ya da dirsek seviyesinde, işte dediğiniz ya az evvel çarpmayla e, ya da üstüne yatmayla olan e, uyuşmaya yol açabiliyor.
Hı hı. Evet.
Onda da biz bu iki parmağımızda görüyoruz aynı aynı şikayetlere e, Gene benzer yaklaşımları sergiliyoruz. Ona da e, gerekirse cerrahi yapılabiliyor.
Evet, peki e, Myasthenia gravis hastalığı nasıl seyrediyor hocam? Ve bu hastalık tam olarak açılımıyla nedir?
Miyaste- Myasthenia gravis genellikle genç kadınlarda ya da yaşlı erkeklerde gördüğümüz bir bağışıklık sistemi hastalığı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu kişiler sabahları uyandıklarında kendilerini dinç hissederler ama vakit geçtikçe, gün ilerledikçe e, kendilerini yorgun hissetmeye başlarlar. E, göz kapakları düşer, sesleri çatallanmaya başlar ve, ve bazen nefes alma zorlukları, yutma zorlukları eş, eşlik edebilir.
Ya. Hı hı.
Bu myasthenia gravis, e, yani bu kişiler genelde tembel olarak yorumlanır ama değildir aslında. Bu bir bağışıklık sistemi hastalığıdır. Bazılarında, bu hastaların bazılarında sadece göz kapağı düşüklüğü olur. İşte sabahları gözleri gayet normal görürken öğleden sonra göz kapakları yarı seviyesine kadar inmiştir.
Hı hı.
Biz bu hastalara... E,
Hocam çok özür dilerim. Bir çizgi film vardı. <laughs> İlerleyen saatlerde e, o kahramanın göz kapakları hafif hafif iniyordu. O geldi bir an gözümün önüne.
Bugs Bunny.
Galiba. <laughs>
<laughs> Tamam. <laughs>
Evet.
Şimdi e, bu hastalar sıklıkla depresyon gibi böyle e, bizim nörolojiyle alakası olmayan tanılar alırlar. Çünkü yorgun gözükmeleri, işte göz kapaklarının düşük olması, ama biz bunları sorgularız.
Hı hı.
Böyle bir psikolojik sorunun olmadığını anladığımız takdirde e, miyasteni açısından işte muayenesini yaptıktan sonra bir pirostostigmin diye bir enjeksiyon testimiz var.
Hı hı.
Bu ilacı yapar yapmaz zaten hastanın gözleri fal taşı gibi açılır. Bir anda kendine gelir.
Harika.
O yorgunluk bir anda ortadan kalkar. Tabii bu bizim hastalık için ciddi bir şüphe uyandırır. Ondan sonra bir e, gene elektrofizyolojik test yapıyoruz. Çünkü bu e, eklemle sinir arasındaki boşluğun iltihaplanmasından kaynaklanan bir rahatsızlık.
Oh, evet.
E, o, o yer, yerin içerisine asetilkolin diye bir kimyasal madde dökülüyor. Buna bağlı olarak bizim e, kaslarımız çalışıyor. İşte o bu alanın uyarılmasındaki azalmayı tespit eder isek o zaman myasthenia gravis tanısını koyuyoruz. Ondan sonra da hastanın bu e, sinir ve kas arasındaki bileşkedeki kimyasalın azalmasını engelleyici ilaçlar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ki, kişinin hayatına normal e, devam etmesini sağlıyor. Peki bu hastalığın tehlikesi ne? Bu hastalık e, sıklıkla yutma bozukluğu, solunum yetersizliği gibi durumlara ilerleyebiliyor.
Evet.
Özellikle bir enfeksiyon tablosunda çok ciddi, çok ağır atlatıyorlar bu hastalıkları.
Hı.
E, onun dışında e, bazen bu kişilerin e, bu, bu bağışıklık sistemi hastalığı olduğu için bağışıklık baskılayıcı steroid gibi tedaviler verebiliyoruz. Bazen de yine bağışıklığı düzenleyici, işte kanı temizleme dediğimiz plazmaferez yaptırabiliyoruz ya da immunoglobulin dediğimiz e, çeşitli kan ürünlerini verebiliyoruz.
Hı hı. Destekleyici. Hı hı. Destekleyici olarak.
Evet.
<clears throat> Peki e, bu süreçte Tedavi sonrasında yine tekrar etme durumu olabiliyor mu bu hususta?
Bu hastalık ortadan kalkmıyor.
E, kişinin dikkat etmesi gereken özellikle bir durum var mıdır?
Kişinin dikkat etmesi gereken şey enfeksiyonlardan uzak durması gerekiyor. Diş bakımını iyi yapması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında işte varsa ek hastalıkları onları iyi kontrol altında tutması gerekiyor ki çünkü miyasteni hastalığı e, genelde iyi seyreden e, ancak bir enfeksiyon ya da başka ek hastalıkla beraber çok hastayı çok zorlayan bir rahatsızlık.
Evet. Hı hı.
İşte bazen bu hastalarda e, bizim bağışıklık sistemimizi düzenleyen timus bezi var.
Hı hı.
Onun alınmasını isteriz. O alındıktan sonra hastaların çok büyük bir kısmında bir toparlanma görebiliyoruz. Böyle bir durum da var.
Bu e, bezi aldırma durumumuz başka bir e, hastalığa sebebiyet verir mi acaba?
Yok. E, şimdi şöyle, çocuklarda timus bezi çok önemli bağışıklık için ama erişkinlerde timus bezi küçülüyor, küçülüyor.
Hı hı. Hı. Heh.
Vücuttaki diğer bağışıklık organları zaten onun açığını kapatıyor. Timus bezinin farkı B hücreleri en çok oradan salınıyor.
Hı hı.
E, B hücrelerinin salınması azaltmak için o alındıktan sonra da bu hastalık biraz daha toparlıyor.
Aa, çok iyi. Peki e, mo- motor nöron hastalığı nedir? Bunu tanımlayalım istiyoruz.
Motor nöron hastalığı e, şöyle diyeyim, e, bizim kaslarımızın e, kullanılamaz hale gelmesiyle giden hastalıkların e, biri.
Hı hı.
Motor nöron yani şöyle diyeyim, hem omuriliğimizde hem de bu periferik sinirlerimizde e, çok ciddi hasarlarla gidiyor. Kişilerin ellerinde, ayaklarında kas erimeleri ortaya çıkıyor. E, bizim fasikülasyon dediğimiz kaslarında böyle atma şeyleri ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bir zaman sonra bu hastalar artık yürüme zorlukları yaşamaya başlıyor.
Evet.
E, yemek yeme zorlukları başlıyor, solunum zorlukları başlıyor. Zaten tamamına yakını en sonunda cihazla bağlı hale geliyor. E, tedavisi ise sadece e, çok birkaç tane ilaçla sınırlı.
Hmm.
Genellikle bu hastalıkların çok uzun süre ve e, fizik tedaviye ihtiyacı oluyor. Yani solunumu da kendi yapamıyorlar ve cihaz kullanmak zorunda kalabiliyorlar. Biraz yıkıcı bir hastalık.
Evet. Peki kalıtımsal nöropati hastalıkları nelerdir? Nasıl başlıklar altında sıralayabiliyoruz?
Yani kalıtımsal, kalıtımsal nöropati hastalıkları bizim Charcot-Marie-Tooth dediğimiz bir hastalığımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, ve onun benzerleri, öyle diyebilirim. Bu insanlarda genellikle genç yaşta başlayan işte yürüme zorlukları, e, ellerini kullanmakta ve becerilerini kullanmakta zorluklar, dengesiz yürüme gibi durumlar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Bu hastalarda ellerde, ayaklarda uyuşmalar, karıncalanmalar, hissizlikler ortaya çıkabiliyor. E, bunların da yani tedavisinde bunu şöyle diyeyim, fizik tedavi uygulanıyor daha çok.
Hı hı.
Yani bunların böyle ilaçla herhangi bir tedavisi şu an için pek yok.
Hmm, sadece fizik tedaviyle destekleme var.
Bunların aynen destek, aynen bunların desteklenmesi gerekiyor.
O da e, yine sanırım e, tam olarak bir sonuca varmadan, kesin tedavi sunmadan sadece hayati e, ihtiyaçlarını bir nebze daha karşılayabilmesi adına değil mi?
Aynen öyle. Çünkü sinir, sinirlerin çalışmasını E, sinirleri sürekli çalışır halde tutmak lazım.
Evet.
Öyle diyeyim. Yani eğer ki kendi haline bırakırsanız hızla gücünü yitiriyorlar ve güçsüzleşiyorlar.
Daha da güçsüz bir e, duruma yer verebiliyoruz. O halde e, kas hastalıkları diye adlandıracağımız kısma e, bu kalıtımsal nöropatiyi de ekleyebiliyor muyuz? Yoksa bu kendi arasında ayrılıyor mu?
Kas hastalıkları komple bir başka hastalıklar grubu.
Hı hı.
İşte e, polimiyozit, dermatomiyozit, Becker, Duchenne distrofi gibi.
Hı hı.
Yani şöyle anlatayım.
Hı hı.
E, mesela e, kas hastalıklarından düşen müsküler distrofide e, daha çok bu X kromozomu, yani kadınlık kromozomundan geçen e, distrofin gen mutasyonu oluyor.
Hı hı.
Distrofin gen mutasyonunda e, özellikle erkek çocuklarda genç yaşta beş yaşında başlayan kaslarda şişme, ağrı, işte yürüme zorluğu, e, kollarını kullanmakta zorluk, özellikle merdiven çıkarken zorlanma şeklinde giden durumlar oluyor.
Hı hı.
En sonunda tekerlekli sandalyeye bağımlı hale geliyor bu hastalar ve kalp yetmezliğine, kalp yetmezliği eklenebiliyor bu tablolara.
Evet.
Ee, Becker musküler distrofide bunun aynı rahatsızlıkların on yaşından sonra başlaması, yirmi, on ile yirmili yaşlar arasında başlaması ve daha yavaş seyretmesinden ibaret.
Hı hı.
E, çünkü aynı gen muta-, mutasyonu, e, aynı gen üzerinden bir e, hastalık bu da.
Hı hı.
E, bunun dışında dermatomiyozit, polimiyozit gibi hastalıklar var. Yani polimiyozit dediğimiz kasın iltihaplanması. Bu kişilerde kaslarda e, bir iltihaplanma başlıyor ve üç ay dört ay sonra yavaş yavaş ilerleyerek kaslarda bir güçsüzlük tablosu oluşuyor. Kişilerin işte yüz yapısında bir çökme oluşuyor. Dudakları e, daha böyle nasıl diyeyim, ağzı açık kalıyor. İşte ellerinde atrofiler gelişiyor. Saçlarında dökülmeler oluyor. E, dermat-, dermatomiyozitle farkı, dermatomiyozitte daha çok cilt ve damar tutulumu oluyor. Bunda ise daha çok kas tutulumu oluyor. İşte bu hastalarda cilt döküntüleri olabiliyor.
Hı hı.
E, kas hastalıklarında bir takım tedaviler var ama bunlar da e, yani gen tedavisi olanlar dışında bunlar çok böyle etkin tedaviler değil şu an için. E, bunlardaki bu kişilerde işte ellerini açıp kapatmakta zorluklar yaşayabiliyorlar.
Evet.
E, bu şekilde.
Tamam. Peki miyopati nedir hocam?
Miyopati de bu kas hastalıklarının, yani az evvel anlattığım e, hastalıkların genel adı. Yani kas hastalıklarını biz miyopati olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
E, bütün o işte kişinin kaslarında şişmesi, iltihaplanması, işte açıp kapatırken, e, el açıp kapatırken zorlanması, yürümekte zorlanması ve merdiven çıkmakta zorlanması gibi bir tablo.
Hı hı.
Kişinin işte kasını eğer aç, alıp incelersek kasında e, hasarlanma görüyoruz. Bu, bu, bu durum.
Peki santral sinir sistemi hastalıkları ile ilgili bir e, izleyicimiz mesaj atmış hocam. E, bunun açılımı nedir? Son zamanlarda çok duymaya başladık diye bir mesaj gelmiş.
Santral sinir sistemi beyin e, ve beyincik yapılarının hasarından kaynaklı hasta, e, hastalıklar.
Hı hı.
Şöyle ayırabiliriz.
Evet.
Bir, beyindeki bir damarın yırtılmasına bağlı olarak e, Bu yırtılan damarla beraber beynin boşluklarına kan, kanamayla giden subaraknoid kanama dediğimiz bir tablo var.
Hı hı.
Zaten bu hastaların yarısı e, hemen olay yerinde vefat ediyorlar. Geri kalanın yarısı çok ağır özürlü. Onun da geri kalanında da e, ciddi bir özür, e, orta hafif şiddette özürler ortaya çıkıyor.
Evet.
E, daha çok beyindeki bizim baloncuk dediğimiz, yani anevrizma dediğimiz baloncukların kanamasına bağlı oluyor bunlar.
Hı hı.
E, onun dışında e, serebral hemoraji dediğimiz bir tablo var. Bu da beyindeki yapıların içine, beynin içine kanamasıyla giden bir durum. Genelde çok yüksek seyreden tansiyon durumlarında olur. E, bu yüksek seyreden tansiyonun e, baskılanması gerekir. E, bunun dışında beyin damar tıkanıklıkları var.
Hı hı.
İşte beyin damar tıkanıklıklarında beş farklı tipi var. İşte beyin sahalarının e, kan ulaşmamasına bağlı olarak e, hasar görmesi ve o beyin dokusunun ölmesi diyebiliriz buna.
Hı hı. Evet, yani bu bahsettiğimiz tüm hastalıklar yine sizin biriminizde olan ve sizin ilgi alanınızda tedavisini yaptığınız hastalık başlıklarıydı.
Evet.
Şöyle bir tekrar dönelim izleyicilerimize. Özel Mersin Su Hastanesi sponsorluğunda Su Hayattır programındayız ve doktorumuz bizlere hem periferik sinir hastalık, sinir sistem hastalıklarını hem de bununla birlikte motor nöron hastalığı gibi bazı başlıklar altında açıklamalarını ve bilgilendirmelerini yaparken sizlerin de sorularını bek- sorularınızı beklediğimizi tekrar ifade ediyoruz. Ve e, şu bahsettiğimiz nörolojiyle ilgili olan tüm hastalıklarda en sık rastladığınız, hastanenizde de en çok e, ilgi alanınızda olan tedavisini yaptığınız e, durumlar, hastalıklar nelerdir hocam?
Şimdi bu kadarın hepsini konuşmuş olmakla beraber bunların çoğusu işte on bin kişide, yirmi bin kişide, yüz bin kişide bir görülen rahatsızlıklar.
Hı hı.
Yani biz bu hastalıkları bir kez görüyoruz. O da yani ayda yılda bir kez ama en sık gözüken karpal tünel sendromu ile polinöropati.
Hı hı.
Karpal tünel sendromu yani kişinin elinde sinir sıkışıklığı.
Hı hı.
Biz bunu her gelen işte on hastanın sekizinde görüyoruz diyebiliriz.
Hı hı.
Bir de polinöropati. E, bu da el ve ayaklarda e, genellikle şeker hastalığına bağlı olarak el ve ayakların uyuşmasıyla giden tablo.
Hı.
E, şimdi elde sinir sıkışıklığı saptadığımız zaman bunun az evvel bahsettiğim şekilde tedavi protokollerini izleyerek tedavi ediyoruz. Polinöropati dediğimiz şey de işte sıklıkla şeker hastalığına bağlı. Bazı, e, onun dışında kemoterapiye bağlı, kansere bağlı e, ya da zehirlenmelere bağlı ya da aşırı alkol kullanımına bağlı el ve ayaklarda uyuşmayla giden bir tablo. E, bunda da eğer bir etken varsa e, o etkenden uzak durmak gerekiyor. Atıyorum kişinin aşırı alkol kullanımı var.
Hı hı.
Alkol kullanımını, kullanımını kesmesini istiyoruz o durumda ya da kemoterapi ilacı kullanıyor e, kanser tedavisi için. O zaman kemoterapi tedavisinin ya da protokolün değişmesini istiyoruz. Yani O, ama onun dışında yine sinirlerin e, sağlıklı kalmasını sağlayan ya da sinirlerin ağrımasını, karıncalanmasını engelleyen ilaçlardan veriyoruz. İşte alfa lipoik asit gibi, gabapentin gibi, pregabalin gibi bunlar kişinin el ve ayaklarının uyuşmasını ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
E, ve bir de şu, yani polinöropati dediğimiz hastalık en çok şeker hastalığına bağlı olduğu için kişilere biz çok sıklıkla ayaklarını kontrol etmesini öneriyoruz. Çünkü açılan bir yara, e, bu nöropati kişinin e, ayağındaki ağrıyı, sızıyı ya da yarayı hissetmesine engel olduğu için e, bu yara büyüyüp kişinin işte ayak kesilmesine kadar giden durumlara yol açabiliyor. O yüzden bu konuda tetikte olmalarını istiyoruz.
Hmm. Evet, çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. Ekleyeceğimiz ve hastalarınıza e, yönelteceğiniz bir uyarınız varsa şöyle kameraya doğru alalım sizi.
Yani e, hastalar için diyebileceğim şey şu: özellikle bazı işleri yaparken iki ellerini birden kullanmaları, aşırı miktarda kendilerine yüklenmemeleri, eğer ki e, nöropatileri tetikleyebilecek işte alkol, sigara e, gibi kullanımı gibi şeyler varsa ya da kemoterapi gibi şeyler e, kullanıyorlarsa ya da kollarının üzerine yatmak gibi, yani kollarının üzerine yatmak gibi durumlardan sonra elleri uyuşuyorsa bunlara dikkat etmeleri ve kaçınabilecekleri ya da değiştirebilecekleri şeyler varsa bunları yapmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olasınız.
Ee, Özel Mersin Su Hastanesi sponsorluğunda Su Hayattır programındaydık ve değerli bilgilerini aktardığı için hekimimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, ve bugün de programı sonlandırıyoruz. Ee, nöroloji uzmanı Doktor Engin, Engin Nekuş bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır sona erdi.